Merhaba, Teknorite'ye hoş geldiniz. Bu videoda Nvidia'nın yeni getirmiş olduğu teknolojiye, Smooth Motion'a hep beraber bakacağız. Bakalım bu teknoloji bizlere nasıl farklılıklar sunuyor. Smooth Motion'ın haberleri yaklaşık 6 ay önce çıkmıştı ve kullanıcılar da heyecanla bu teknolojiyi deneyimlemeyi bekliyorlardı bizler gibi. Nvidia'nın developer sayfasında yeni bir sürücü yayınlandı. 590.26 bu sürücüyle birlikte, beta sürümü sürücüyle birlikte artık kullanıcılar Smooth Motion'ı deneyimleyebiliyor. Peki Smooth Motion teknolojisi ne? Kısaca şöyle anlatalım. İki kare olduğunu düşünün. İşlenmiş iki kare. Arasına bir tane yapay zekayla görüntü ekleniyor ve kareler çoğaltılıyor. Yani karelerin miktarı arttırılıyor. 2 kat FPS'e kadar da değerler alabiliyorsunuz. Aslında baktığımızda Nvidia'nın rakibi AMD'nin AFMF teknolojisi var. Onun bir benzeri veya Lossless Scaling'in bir benzeri de diyebiliriz. Tabii bu teknoloji yazılımsal olarak çalışıyor. Peki bu Smooth Motion teknolojisini nasıl aktif edeceğiz? Şimdi yurt dışındaki birçok forumlarda Nvidia'nın Inspector programını indirip onun üzerinden aktif etmeniz gerektiği söyleniyordu. Ama biz Nvidia'nın geliştirici sayfasına girdik. Oradan son sürümü indirdik ve Nvidia App üzerinden Smooth Motion'u kolaylıkla aktif hale getirebildik. Genel ayarlar sekmesinde Smooth Motion'u aktif edebiliyorsunuz. Ayrıca oyunlar sekmesinde de yine Smooth Motion'la ilgili seçenek var. Oyunlara girmeden önce bu iki sekmeyi de kontrol etmenizi tavsiye ediyoruz. Peki Smooth Motion teknolojisini hangi ekran kartlarında kullanabiliyoruz? Şu anda yayınlanan beta sürümüyle 590.26 ile RTX 40 serisi ekran kartlarıyla bu teknolojiyi kullanabiliyoruz. Ama RTX 30 serisi ekran kartlarının bu teknolojiyi desteklemeyeceği de belirtiliyor. Şunu merak ediyorum ben, böyle bir teknolojiyi yazılımla FPS arttırabilecek teknolojiyi şu anda sunan Nvidia bunca zamandır neden bekledi? Bunun yanıtını da videonun ileriki bölümlerinde aktaracağız. Şimdi o zaman vakit kaybetmeyelim ve oyun testlerine geçelim. Oyun testlerimizi RTX 4060 8 GB ile gerçekleştiriyoruz. Neden bu kartı tercih ettik? Çünkü bu tarz teknolojiler giriş seviyesi ekran kartlarının performansını arttırmaya yönelik. O yüzden bizim de tercihimiz bu yönde oldu. Bu Smooth Motion teknolojisi DirectX 11-12 oyunlarıyla uyumlu. Ayrıca Vulkan API desteği de var. Yani eski oyunları ve emülatörleri de destekliyor. İlk oyunumuzla başlıyoruz. Assassin's Creed Shadows. Sol tarafta Smooth Motion teknolojisi kapalı, sağ tarafta da açık. Baktığımız zaman ilk gözümüze çarpan farklılık GPU bellek kullanımında. Smooth Motion açık olduğunda bellek kullanımı düşüyor. Tabi RAM kullanımı da düşüyor. FPS'lere göz attığımızda da neredeyse iki katı FPS farkı görüyoruz. Smooth Motion kapalıyken ortalama 43, açıkken de 83 FPS veriyor.
Geldik ikinci oyuna, Cyberpunk 2077. Teknolojinin farkını burada da görebiliyoruz. Ortalama 85 FPS verirken Smooth Motion kapalıyken Smooth Motion'ı açtığımızda ortalama FPS 155-156 civarına kadar çıkıyor. Burada GPU bellek kullanımı artmış görünüyor. Oyundan oyuna tabii ki değişiklik gösterebiliyor. RAM kullanımı da aynı şekilde devam ediyor. Geldik F1 25'e. Hamilton da önde gidiyor. Biz de arkasında. Bakalım geçebilecek miyiz? Değerlere göz gezdirelim. Bakın bu oyunda herhangi bir farklılık görünmüyor bu teknolojiyi açtığımızda. Ortalama FPS'imiz 165-166 civarında. Yine bellek kullanımları aynı, sıcaklıklarımız aynı. Bir RAM kullanımında düşüş var ama FPS'e baktığımızda bu oyunda Smooth Motion herhangi bir farklılık göstermiyor. Oyun testlerimize CS2'yi de koyduk. Genelde işlem tabanlı bir oyun bu. FPS oyunlarında da genelde bu tarzdaki teknolojilere ihtiyaç duyulmuyor ama sizlerle paylaşmak istedik. Arada yine fark var mı? Var. Smooth Motion'ı açtığınızda FPS yaklaşık 15 civarında artıyor. Ortalama 485 civarında FPS alınırken Smooth Motion kapalıyken Smooth Motion'ı açtığınızda 505-500 değerlere kadar ulaşabiliyorsunuz. Bellek kullanımı ve RAM kullanımı Smooth Motion'la birlikte azalıyor. Bir de sıcaklık değerinin bir tık azaldığını da buradan gözlemleyebiliyoruz. God of War Ragnarok var sırada. Smooth Motion burada fazla etki göstermiyor. 20-25 FPS kadar eklemiş görünüyor. Çünkü bu teknolojinin iddiasına göre açıldığı anda iki katı kadar FPS farkı yaratacağı söyleniyordu. Ama dediğimiz gibi oyunlarda çok çok farklı sonuçlar elde ediyoruz. Birazdan oyunların genel değerlendirmesinde sizlerle detaylı olarak da bu bilgileri paylaşacağız. Spider-Man 2 ile devam ediyoruz. Smooth Motion açıkken 4-5 FPS artış gözlemliyoruz. Bellek kullanımı artmış. GPU sıcaklıkları aynı. 58 derecelerde geziniyor ekran kartı. RAM kullanımı yine artmış durumda ama pek bir fark gözlemlenmiyor. The Last of Us Part 2'deyiz. Bu oyunda Smooth Motion'ın farkını görebiliyoruz. Saf kas gücünde 83 FPS civarında ortalamamız var. Smooth Motion'la birlikte FPS'imiz 138-140'lara kadar ulaşıyor. Ortalama FPS de 125 civarında. Bellek kullanımı Smooth Motion'da biraz daha fazla, RAM kullanımı da aynı şekilde. GPU ve CPU sıcaklıklarımız da benzer.
Oyunlarda hafif bulanıklık veya görüntülerde yırtılma görmüş olabilirsiniz. Bunun sebebi bu teknolojide hareket vektörlerinin kullanılmaması. Bunu da hatırlatmış olalım. Marvel Rivals'ta baktığımızda FPS artışlarına Smooth Motion güzel bir performans sergiliyor burada. Ortalamamız 165 civarında, neredeyse %60'lık bir performans artışı sağladı Smooth Motion teknolojisi. Bellek kullanımları aşağı yukarı aynı, sıcaklıklarımız aynı. RAM kullanımında 1 GB'lık bir fark var. Şimdi geldik oyunların değerlendirmesine. Böyle notlarımı da önüme aldım. Başlayalım. Nvidia'nın Smooth Motion teknolojisi şu anda çok stabil değil. En azından vaat ettiği FPS artışlarını bizlere her oyunda sunamıyor, sunmuyor. Ama bazı oyunlarda gerçekten ciddi fark yarattığını da söylemekte fayda var. Mesela Assassin's Creed. Assassin's Creed'de iki katı FPS artışı gördük. Ama şöyle de bir durum var. Biz testlerimizi MSI Afterburner'la yapıyoruz. Bu testleri yaptığımızda iki katı FPS farkı alıyoruz. Ama oyunun içerisindeki benchmark'a baktığımızda saf kas gücünde 42 FPS, Smooth Motion açıkken de 43 FPS alıyoruz. Yani aradaki farkı FPS'in iki katına çıktığını bize oyunun benchmark'ı göstermiyor. Sadece bu oyunda mı? Hayır, bir başka oyun Cyberpunk. Cyberpunk'ta yaptığımız testlerde 88 FPS aldık saf kas gücünde. Smooth Motion açtığımızda bu değer ortalama 154 FPS'e çıktı. Neredeyse iki katı. Ama oyunun benchmark'ına baktığımızda saf kas gücünde 91 FPS, Smooth Motion açıkken 80 FPS değer verdi. Bitti mi? Bitmedi. Geçtik Marvel Rivals'a. Burada da aynı durum söz konusu. Oyunun içerisindeki benchmark'ta saf kas gücünde 97, Smooth Motion açıkken 82 FPS veriyor oyun. Şimdi çok ilginç bir tablo söz konusu. Yani oyunların driver'la bir uyumsuzluğu mu söz konusu, yoksa bu driver'ın beta olmasından kaynaklanan bir sorun mu bu? En azından bilmiyoruz. Ayrıca bir not daha, Marvel Rivals'ta yaptığımız testlerde Smooth Motion açıkken lag oluşuyor. Yaklaşık 2-3 milisaniye lag oluştuğunu da sizlerle paylaşalım. Bunun dışında F1'de sonuç neredeyse eşit çıktı. İşte Counter Strike'da, CS2'de baktığımızda değerler aynı. Ama dediğim gibi vaat edilen değerler şu an için beta sürümünde mevcut değil. Ama nihai sürüm çıktığı zaman tabii ki dengeler değişecektir. Geldik genel değerlendirme kısmına. Nvidia'nın Smooth Motion teknolojisi AMD'nin rakibinin AFMF teknolojisinin bir benzeri. Şimdi neden bu teknoloji çıktı?
Çünkü baktığımız zaman 4000 serisinde Nvidia'nın yakaladığı o performansı 5000 serilerinde yakalayamadığını görüyoruz. Bir yandan da 4000 serisi kullanıcıları kartlarını yenilemek istediğinde ne yapıyor son dönemde? AMD'nin 9000 serisi ekran kartlarına doğru kayıyor. Nvidia biraz da bunun önüne geçebilmek için bu teknolojiyle kullanıcıları elinde tutmaya çalışıyor diye düşünüyoruz biz. Tabii ne oluyor? İki büyük firma arasındaki rekabet kızışıyor. Rekabet kızışıyor, yeni teknolojiler ortaya çıkıyor. Bu kime yarıyor? Tabii ki bizlere yarıyor. Durum budur. Smooth Motion teknolojisinin gelişimini de hep beraber izleyeceğiz. Hatta nihai sürüm çıktığı zaman da AMD'nin AFMF teknolojisiyle ilgili karşılaştırmalı videoları da test sonuçlarını da sizlerle paylaşacağız. Umarım içeriği beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.